Evet, o zaman kafana tüküreyim. <laughs> E yürüyün oğlum hadi. Hadi.
Olmaz olmaz.
İngilizce or Spanish. İngilizce kardeş. Spanish yok.
Arabic.
Spanish yok kardeş.
Papa. Sapanış.
Hadi kral hadi ya. Yürüyün baba hadi yürü. Yürü baba hadi. Allah. Mermi sıkak bari boşa gitsin. İn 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 in. Savaş oğlum. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Öldüm ya abi. Flametrov ne ya? Ben Flametrov'u nasıl sıçayım oğlum ya? Flametrov Flametrov.
Yani Ubisoft'un ben yapacağı eklentiye sokayım. Bir tane eklenti getirmiş.
Ya oğlum gene ne var ya?
Eklenti karakterin hızını yükseltiyor ama onu taktığın zaman recoil bozuk.
Yeni eklenti mi getirmiş?
Hı hı. Hareket hızlandırma eklentisi ama takınca karakterin şeyi düşüyor.
Speed'i mi?
Recoil'i düşüyor. Recoil recoil.
Hmm.
Tepiyor silah.
Ne diyek? Takmayacaksın o zaman.
Niye böyle bir bu?
Geç hadi hadi yürü ya. Aynen aynen içeride bekle yat. Biri gelirsen vurursun yani. Böyle bir oyuncusun işte. Böyle beyinsiz bir oyuncusun işte sen. Yatma abi, şu oyunda yatmayın abi. Gerçi adam Call of Duty'de yatıyor. Hızlı oyun anasını. Adam Call of Duty'de yatıyor işte siz gibi.
O pay bir kafa. Ben bir tek Rainbow'da yatanlara saygı duyuyorum. Oyunda Allah Allah.
La oğlum savunan saldırı var. Savunan da yatacaksın zaten. Savunanın mantığı ne? Yatmaktır. Doğru mu?
Ya da romlamaktır işte adam gibi söyleyeyim.
Ha aynen rumlamaktır. Rumlarsın, o da kendine güveniyorsa zaten. Çık hele oğlum öleceğim. Öleceğiz şimdi senin yüzünden. Ya ben diyorum ha, ben bilmiyorum ya ben. Ya abi sıçacağım, yapma şu hareketi ya.
Acaba e-spor şeyiyle nasıl olur la Rainbow?
Hayır hayır hayır. Ya hayır ya.
Aslında Rainbow'u Rainbow e-spor şeyine döndürdüm lan. Aklımda.
İyi.
E-spor görüntü ayarlarına döndüm.
İyi güzel.
dört üçte oynuyorum.
Oyna. Ama dört üç oynaman için biliyorsun işlemci konusunda iyi olması lazım. Seninki de zaten tam besliyor o konuda. İşte o konuda dik.
Benimkiler şey ya.
Ya adam işsiz ya. Katanayla gel geziyor ya. Hayır bu oyuna katana ne alaka onu da çözemedim ya.
Benim şey neydi onun adı?
Sanki dersin Ghost of Tsushima'dayız ya.
Hı. Benim bilgisayar uyumlu ya birbirine. Şu anlık.
İşte o konuda iyi işte. dört üçte bile yüzde yüz besliyorsa çok iyi bir şey bu.
Yok, hiçbir zaman Rainbow'da yüzde yüz beslemiyor da benim. Çünkü Vulkan ve şey açıyoruz ya, o yüzden yüzde yüzü görmez. Neydi onun adı? Şey açıyoruz ya.
Şu random adaptive target açıyoruz ya, onu açınca yüzde yüzü görmez.
Sıkıntı yok.
Kaç görür? yüzde yetmiş görür, seksen görür. O civarlarda.
F P S'in artıyorsa sıkıntı yok.
Çok. Yani vulkansız ben yüz elli iki yüz elli falan zor görürüm. Öyle söyleyeyim.
O neyim şu anki ayarlarım değil mi?
Şu anki ayarlarım iyi. Şu an low değil de low'a yakın.
Öyle olmuyormuş değil mi reis uzaktan? Peki ben R'ye bastığımda niye algılamıyor? Benim milisaniyem altmış üç. Pingim. Evet. Klasik standart. Oğlum sen gene diyorum ya, var ya Rainbow'a şükret ya Ubisoft'ta.
Hı hı.
DICE. İşinin en güzel ehli ya-, işi yapan DICE Baba. Ha, DICE'dan iyisini tanımama.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi?
DICE var ya, öf. Bir numaralı, eee, oyuncu seven insan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir numarayı geçti. yüzde yetmiş dedim de yüzde yetmiş değilmiş lan. Hasan yüzde yetmiş değilmiş ya.
Ne?
yüzde yetmiş değilmiş beslemesi. Kaçmış biliyor musun?
Ne?
yüzde doksan beş.
Tamam işte besliyor demek ki. Bu da çok hoş bir şey, beğenmeyeceğim ben.
Yani düşüyor da yani çok değil. yüzde seksen dokuza falan düşüyor.
Ya Talla.
Ama F P S gene oynuyor.
Oğlum düştüğü en yüksek değer şu olursa üzül. Nasıl söyleyeyim sana?
doksan beş, doksan dört, doksan sekiz.
Ya arkadaş şu animasyon ne alaka ya? Animasyon niye yapılır ki? Bu, bu kadar animasyon sever niye oluyorsunuz ki, ben anlamıyorum. Neden bu kadar animasyon seviyorsunuz abi? Mesela kalkarken ya da ben silahımı hemen hızlıca elime almak isterim. Ne vakit kaybediyorsun o hızda? Hızlıca yap bu işi ya. Belki adam hemen hızlıca bu işi, oyununu oynamak istiyor. Eline silah alıp vurmak istiyor. Çoğu yerde var şu animasyondan dolayı eğer ölen insan yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Var ya.
Şey de çok iyi ama biliyor musun? Normalde işlemci kötü işlemci kötü olunca işlemciyi yüklendirici işlemcinin yüzde birini çok artar ya.
Hı. Hı hı.
Sence benimki yüzde kaçı görüyordu maksimum?
Neyi? İşlemci mi?
Kullanım evet.
Taş arasın yetmişi bile görmüyordur bile yani. yetmiş dedim ama.
elli beş.
Çok güzel işte. Daha ne istiyorsun diyeceğim yani sana artık.
Bayağı önemli.
Yani
D yedi bin beş yüz F nasıl bu uyum olacak acaba? O da ufak bir darbe yer. O biraz zor.
ne? Ha, ufak ufak yemen bir şey dert değil.
Evet.
Önemli olan aşırı çok darboğaz yememek.
Aşırı yemez.
Yiyemezsin işte.
yedi bin beş yüz F o kadar kötü bir işlemci değil zaten biliyorsun.
Oğlum sağ olsun bazı oyunlar sağ olsun F P S katili olduğu için
D L S S var.
Oğlum adamlar ne alaka? Nerede, niye böyle bir doğum? Ha? D L S S'le do-, doğrultursun da belini de. İşte ben hani şey açısından bazı oyunlar F P S katil işte. Ya da işte mesela sen yedi bin beş yüz F gireceksin ama B F'yi unut, unut, unutma.
İşte onlara D L S S konuşuyor.
B F iki kırk iki D L S S ile alakası yok.
D L S S var onda. D L S S. Bu da be çözünürlük yükseltiyorum
Lan D L S S değil, anla bir denin dinle ki. Ondan sonra konuşmaya devam et. Evladım benim. D L S S ile kurtarırsın ama işlemcin gene yüzde seksenlere çıkacak, anladın mı? Gene C F G kullanmadan çıkacak.
Çıksın.
Ben onu diyorum. Talha niye dinlemiyorsun beni oğlum, ben bilmiyor musun?
Çıkma D L S S kullanmaya devam ki bu. Devam ki ne lan? Yeni bilmem. Devam ki saçma oldu.
Ben onu diyorum oğlum. Aa Talhacım. Niye böyle yapıyorsun? <laughs> Şu konuda lütfen ben beni dinle oğlum.
Kuşum benim mi diyeceğim.
Adamın üç D işlemcisi mi vardı? Bir şey vardı. Onda bile fark etmiyor. Kullanıyor anasını satayım. Öyle bir oyun ki. Yani DICE o kadar güzel yapmış ki. E sağ olsun.
Hiçbir şey olmaz, oynamayı veririm la. Ben zaten yeni oyun alacağım oynamam.
Yani oğlum aynen. Bunu bile takmana yani.
Yani Last of Us Part iki de alacağım. Oynayacağım defa.
Hayır, part iki doğru diyor. Oğlum hakikaten ya part iki varken anasını satayım.
Çıksa böyle.
Hakikaten ya doğru yani, part iki varken niye sen The Last of Us oynayasın ki? Yani değil mi?
Hmm.
Neyse kusura bakma, sana da bağırmış olduk ama çok özür dilerim. Pardon. Ay bazen böyle şey oluyor. Olmaması gereken, olmamam gereken moda giriyorum, pardon. Talacım.
Sorun değil de bu. Tamam. Tamam. Gelecek bana.
Ama gene de birbirimizle şey yapmayalım Talacım. Bak beni dinle ki. Ben araştırdığım için sana söyleyeyim.
Hı.
Bu oyun bozuk yani. <laughs> Oynayacaksan bozuk. DICE çok güzel yaptığı için. DICE bizi çok seviyor la, ondan böyle güzel yapıyor oğlum onun için. Anladın?
Bayılıyorum lan.
Ben DICE'dan dolayı diyorum oğlum. DICE öyle bir şey ki C F G kullanmadan sana oyunu oynattırmıyor Talla. Anladın? Ama gene oynarım diyorsan C F G sana verdiğim C F G'yi yaparsın Talla. Gene oynarsın. Sen de hala duruyorsa tabi Talla.
O olmadı. Grafikte bir yükseltip üzerine iki K'ya çekerim.
Ha iki K'da bak şimdi şöyle bir şey var.
Kalmaz ben fazla.
Bak o konuda çok iyi işte. O konuda eğer iki K'ya falan sana olarak da çıkarsan da gene hani dert etmeden rahat rahat, e, büyük ihtimalle hani iki K'da bi-, bilmiyorum da dört K'da en azından, e, rahat düşersin işlemci kullanımı.
Hı. iki K'da da düşerim lan.
iki K'da belki çok değilse de.
iki K, iki K kart olduğu için zorlanmaz.
Kart değil ya. Bu ge-, böyle bir gerizek oyun motoru olabilir mi? Oyun motoruyla alakalı diyorum, anladın? Talla.
Sen hallet de şeye başlayak la. Hallettiğin zaman.
Neyle?
Ben milletle oynarken cringe geçiriyorum. Şu Rainbow D B C diye başlayak.
Oğlum geliyor işte, ben ne yapayım, ben benim benim suçum yok, geliyor işte.
Pazartesi güne kalacak. Çaresiz. Senin de büyük ihtimalle kargo pazartesi günü gelir. Ha.
Gelmez. Benimki ancak yarına verilirse.
Yarın verilirse pazartesi günü gelir. Talha. Oğlum bu sonuçta bir sürü insanın beklediği kargo var onun için Talha.
Hmm.
Sadece senin kargo değil ki, milyon tane kargo var. Ya. <laughs>
Ya ne bileyim ben sağdaktım ya.
Neye la?
T K L oyunu oynamayınca ben online oyun oynuyorum. Sen online oynayınca ben de online oynuyorum.
Ne alakası var oğlum ya? Beni bir sal oğlum.
Niye öyle oluyor lan?
Sen başka biri olunca benimle alakalı değil büyük ihtimalle. Sen başka biri olunca yani ister istemez hani bu şey mantığı oluyor. Hmm. Hani tek başına oynamak yerine çoklu oynadığın zaman keyif oluyor ya.
Hmm.
Büyük ihtimalle sen de olmuş olabilir Talha. Tahmini tabii, bir şey diyemem. E bir de tanıyorsun bizi, ondan da onun da biraz verdiği şey var. Rahat rahat da konuşabiliyorsun.
Hmm.
Ondan. Bir başka birinin yanında istediğin gibi tam rahat konuşamayabilirsin. Yeni tanıdığın bir insanın yanında özellikle çok rahat konuşamayabilir insan.
İyi gerizekalı mı?
Niye? Ne yaptı gene sana?
Bana diyor ki yükleme butonu koydu önüme. Sims dört indirebilirsin diyor. <laughs>
Ha, Sims mi?
He.
Ya o bende de oluyor ya, sal.
Hacı ben yani in, Sims'i indirmek istesem zaten ben yükleye basarım. Sahne gerek mi? <laughs> Doğru değil mi?
Bana da böyle alttan çıkarıyor da ben takmıyorum ya. Oyunu aç açılıyor direkt, onu bekliyorum. Sanki desin işim gücüm yok, Sims'le uğraşacağım.
Değil mi?
Hayır zaten keyfe kadar oynamak istiyorum. Dediğin gibi yükle butonu var. İndiririm anasını satayım.
Harbi.
Hayır yani sanki dersin kendi söylemese bizim indirme butonunun olduğunu bilmeyeceğiz. Tamam belki bilmeyen insanımız vardır ama.
Ö- Değil mi? Öğretiyordur. Bak şöyle var bak böyle.
Şöyle yapayım tek tek. Ya tüküreceğim, bana mı doğru ağzına sıçtım.
Sıçtık.
Ya ağzına tüküreyim ya. Arkada ne işin var senin kardeş ya?
Adam sen onu oynuyorsun. Ben yıllar sonra değil de elli yıldır oynamadığım oynama gibi.
Neymiş lan elli yıllara girmedin.
Aha bu. Sen de görünüyor mu bilmiyorum.
Witcher.
Yok o da elli yıldır da kısa biten bu.
O zaten o,
Witcher kısa bitmiyor. Kısa biten olarak düşün.
oğlum gir artık şuna ya. En az ufak ufak bir görev bir görev de yapsan bitirirsin.
Ona gireceğim de. Olacağım da ihanet ettiğim ve şu anlık oynamadığım bir seri var. Ya oynamadım dediğim, devam ettirmediğim ona.
Na ben demiyorum. Bak ben bak ben demiyorum ki bana uy ha. Benim öyle bir düşüncem de yok. Öyle bir düşüncem olmaz da yani zaten. Ben sadece hani söylüyorum yani, anladın? Ben oynaman oynaman için dedim. Yoksa oynarsan kendin için oynarsın sonuçta.
Biliyorum la ihanet ettiğim oyuna gibiyim.
<laughs> Gir bakalım.
Oynayıp oynayıp saldığım oyun. Batman Arkham City.
Ve sana söyledikten sonra F P S'nin arttığı oyun değil mi?
Değil mi? altmış iki F P S sabit.
Hayır yani çok güzel, altmış ikide altmış yapar.
Yani ben şeyi anlamadım. Bu okey de yetmiş iki, yetmiş, altmış, altmış iki F P S sabit almam da ayrı bir komikti biliyor musun?
Ya abi C dört neden? Belki hani senin ekrandan dolayı ama ne alaka yani? Ekrandan dolayı.
altmış iki bir de yani özenle ayarlamış amına.
altmışı ikiyi görüyor, değil mi? Pik atıyor falan gibi. Hı.
altmış iki arada elli dokuza düşüyor. Çok saçma bir mantığı.
Ama şu an iyisin zaten. Sıkıntı etme.
Şu an yüz kırk sekiz alıyor. <laughs>
Ekran kartın kaç derecede ısınıyor mu?
yüz yirmi. Bakayım. Ama daha yeni girdim. Belli olmaz o.
Oğlum bana ne hop bir de hop bir de şey yapıyorsun kardeş. Şey yapıyorum.
Daha yeni girdim. Erkan kartım şu an. Daha yeni girdim. altmış derece şu an.
Ya ben kendi yanıcımla nasıl yanabiliyorum acaba?
altmış bir.
Çok iyi. Tabii dediğimiz gibi bir yarım saat kırk dakika geçmeden bir şey diyemem.
Yani.
Ne? Sen yapana kadar. Ya hadi senin tankına sıçayım ya çocuk ya. Hay ne tank meraklısısınız anlamadım ki ya. Ya oyun oynamayı mı bilmiyorsunuz? Hiç hayatınızda piyade savaşı mı yapmadınız abi siz? Hayır ben bu ben bu şeyleri de anlamıyorum ya. Bu tank meraklılarını da anlamıyorum. Ah al işte. Ha, öldük.
Öldüm am. Ben de öldüm.
Öldüm anasını ya. Üf.
Dur geliyorum.
Geliyorum derken sanki beni gelip kaldıracak anasını öyle dedik. Al işte. on dörde on iki öldük ya. Abi şu E'de doğabilirsem çok hoş. Abi o baba. Ya. <laughs> Ya delireceğim ya. Neden geldin kardeşim ya? Ay ayıptır ya. Ça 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 ça. Kardeşim geldim geldim geldim. Kral aman ha. Az kaldı çalmak için çaba sarf edeyim de. Abi hanginize? O kadar çok insansınız ki. Az kaldı acı sabır. İnşallah şu yetmiş altı dereceleri Allah'ın izniyle görmeyeceğim. altmışı geçmeyin, altmışı geçmesin de. Şey altmış beşi ge-, a-, altmış bir, altmış iki geçmesin de. Ya. Orada bu savaş haberi ya. Neyse.
Öyle bir yere gidiyorsun ki smoke yani. O kadar güzel yani. Yani çok güzel gidiyorsun. Hadi be oğlum Dedok. Gördüm sanki birilerini şurada.
Diyelim.
Ya. Öyle bir alan ki hoş geldin. Geldin de bu ne ya abi?
Ben
Allah razı olsun kral. Ne oldu lan? He? Ha ne oldu bebeğim? Ha bir tık öldüğünüz gibi. Ee, ne? Yani bir şey soracağım da kardeşim. Bu ne?
Batman.
Hay senin kafana tüküreyim çocuk. Oo baba tank geldiyse sıçış ya. Tank ne Allah için, tank ne ya? Yani tank ne anlamıyorum ki. Arkadaş Allah için ne ne? Ne abi, kendinize güvenmiyorsunuz mu? Nasıl bir zihniyete sahipsiniz oğlum siz? Ha ben var ya ya ben anlamıyorum arkadaş. Ne bu manyak manyak bir sevdası var ya bu milletin. Abi ölme ölme lütfen, gözünün yağını yem ölme. Ölme dedik, adam üstten geldi. Anladım abi. Anladım abi. Heh. Abi siz
Tamam.
ne oldu lan?
Karakter show yourself chicken dedi.
O ne lan? Hangi?
Batman.
Hmm. Hadi abi. Oh ağzına da sıçtım. Yok öyle bıç atma, bıç atmaya çalışmak. Yok öyle. Aslında mele atarım. Kurtulurum. Olmaz.
Hay senin tank kadar kafana dünya alem sıça ya. Ne var bu tank sevdası, ben anlamıyorum ki ya. Ya sırf şu tank yüzünden ölüyorum ya. Yemin edebilirim ki. Ya bu tank var ya, kafasına sıçayım bu tankın ya. Abi nasıl bir zihniyete sahipsiniz ben anlamıyorum ki. Nasıl <laughs> aha, al işte olamadım. Ha, nasıl bir zihniyet bu? Ya oynamayı bilmiyorsan yaz kardeşim, ben noob'um. Ha, ben noob'um abi. Tamam, ben noob'um. Oynamayı bilmiyorum, pardon. Hani ama ben tank kullanacağım, özür dilerim. De ki bari anlayak yani, ayıp olmaz. Bu nasıl bir zihniyet ya? Bak görmüyorum daha. Hayır bu oyunda var ya, bir de görememe gibi bir problemimiz de var ha. Göremedim. Görebilsem var ya, görebilsem. Ağzına sıçacağım o kadar adam var ki. Hayır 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 hayır. Aa! Ya tanktan dola. Gerçi tank. Ah! Cici. Kaldır gel. Adamsın adam. Ya medik var ya, senin eline eline koluna eline koluna sağlık ya. İşi rast gelsin. Bak hele ya, adamı görüyor musun? Allah'ım.
Hı.
Burada. Ha, burada mısın dedim ben. Şu burada mı?
Buradayım. Batmanlı yollar.
Oyna ya. Zamanın en iyi oyunlarından biri. Hatta zamanının demeyeyim. Şimdinin bile neredeyse güzel oyunlarından diyebiliriz. Şimdi bile bence mükemmel iş çıkaran bir oyun bence Talha. Ya bilmiyorum, sen daha iyi biliyorsun ama
Ya şey konusunda çok güzel değil. Bak. Şey konusunda çok güzel değil. Ne derler ona?
vuruş hissiyatı mı?
Yok. Tam tersi. Grafik yönden çok iyi değil ama şu hissiyat çok iyi.
Ama bak şöyle bir şey var. iki bin kaç yılında çıkan oyun. Ona göre de bakman lazım.
Hı hı.
Ona bir baz al ki. Kral kalk. Kral kalk kalk kalk. Bak seni alarak şu an tehlikeye attım kendime. Ya la Talha zamanının oyunları oğlum. Düşünsene bu o zamanlar böyle oyunlar çıkartıyorlar. Şimdi ise kusura bakma da hikaye yok ki. Pardon yani bana yani şu an biri desin ki ya çok oyunda hikaye var mı Talha Allah için insan gibi.
Tamam.
Ya online'a döndü ya co-op'a dönüyor.
Böyle kapıyı kapat.
Adam şimdi online'a döndüğü zaman ne oluyor? Adam online diyor ki online'dan daha iyi para kazanırım kozmetik açısından. Adam hikayeyi boş vermeye başlıyor, anladın mı?
Ben de o kafada olmak istemiyorum hani.
Yaptılar ya Suicide Squad'da. Çok kötü bir oyun olarak çıktı. Suicide Squad oyununu hikayeli yapsalar çok güzel olurdu bu arada. Sence?
Hayır, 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 hayır.
Sence?
Oğlum bak şöyle bir şey var. Adamlar hikayeyi artık iste yapma yapmayacağım diyor adam. Kafasına giriyor. Anladın mı? Tabii ki de iyi olurdu oyunlar için. Oyunlar için hikayeli ne demek sen biliyor musun ya?
Hı hı.
Hikayeli demek bizim gibi insanlar, bizim gibi seven insanlar için diyorum. Hikayeli seven insanlar için bulunmaz bir şey. Tamam. Hani pahalılık açısından bakarsan tamam, okey, anlıyorum. Ama şöyle düşün. Hani parayı değil de şeyi düşünsek. Hani daha çok
Hı hı.
hikayeyi düşünsek onu da severiz yani. Hikayeyi seven insan insanım ben. Param olsa yani online'a bile girmek istemem yani.
Sen şeyi gördüydün. Şey nasıl? Arkham Knight'ın grafiği nasıl?
Arkham Knight'ın grafiği bu arada açık ara farkla çok iyi bu arada. Oynamadıysan ki oynamadım demiştin herhalde.
Oynamadım evet.
Bayılırsın. Ya bayılırsın derken hani yağmur şeyleri falan ki akşam vakti geçen bu.
Bir de bende benim kartta her şey açık. Böyle bu DirectX gelişmiş versiyonlar falan açık.
Var ya dediğim gibi valla bak bana benim gözümle bakarsan o oyun güzel bir oyun.
Oyun.
Ben bile oynamak istiyorum. Dur şu işlerin bir şey olsun. Şunlar bir gelsin var ya, bir temizliğimi komple bir yapayım. Biliyorsun temizliğim zaman alacak benim.
Hı.
Benim için en yorucu o olacak. Hani bayağı bir iş, işim olacak yani bilgisayarın başına şey. Bayağı hani etrafı bayağı temizlemek zorunda kalacağım. Makineye ver, şurayı yap, şurayı temizle. Aha öldüremedim.
Ama şeyden daha çok gelişmiş ama ya.
Kör olalım. Hı.
Şeyde hiç gelişme yoktu. Asa Asylum var ya ilk oyunda. Şey,
Asylum. Ya bazıları böyle içeride geçince böyle ım, biraz sarmıyor gibi. Ha.
çok eski kalmış gibi duruyor Asylum ya.
Ne o? Ha tamam. Tamam anne. Teşekkür ederim.
Sence de öyle değil mi?
Ne? Bak bir daha söylesene ya Allah annem bir şey söyledim de.
Asylum çok eski kalmış.
Eski.
Hı.
Asylum ya şöyle bir tane oyunu mu diyeyim, iki tane oyunu mu diyeyim artık kime göre ne değişir. Biraz hmm, nasıl anlatabilirim ki? Hani insan onu. Biraz sıkıntı ya.
Onu da altmış F P S. <laughs>
yirmi dokuz kill yirmi bir ölüm oldu adamdan dolayı.
Aslında onu altmış iki F P S'de bitirdim biliyor musun?
Bunu da yapmış olduk. Haydi bu videoluk da bu kadar.